Bir dağın tepesinde yalnız bir adam. Gecenin sessizliğini delen bir ses. Oku diye başlayan sonsuz bir çağrı. Bu, insanlık tarihine yön veren ilahi bir dokunuşun hikayesi. Bu, bir vahyin doğuşu. Her şeyin sustuğu bir anda gökyüzü konuşmaya başladı. Sonsuzlukta yankılanan bir ses var artık. İnsanlığın uykusunu bölen, kalpleri titreten bir hakikat. Gökten inen bir mektup, Rabbin kullarına hitabı. Sözün en saf, en arı hali, Allah'ın kelamı, Kur'an. Bu ilahi hitabın zamansız yansıması. Bugün hala gökyüzü konuşuyor. Ancak insanlık kulaklarını tıkamış durumda. Kur'an kitaplıkta değil, hayatta yaşanmalı. Vahiy ile yeniden uyanmak mümkün olmalı. Bu vahiy ne peygamberin hayal gücüdür ne de Cebrail'in yorumu. Bu kelam Allah'ın kelamı ve indirilen her ayet bir hakikatin imzası. Bir kitap düşün. Yeryüzüne bir dağın kalbine inse onu paramparça ederdi. İşte bu Kur'an bizim kalbimize indirildi. Kalbin taşıması gereken ağırlık bir kütle değil, bir emanetti. Vahiy bir gecede inmedi. Gökten bir kitap gibi de düşmedi. Ay ay, gece gece, dert dert indi. Ve her ayet bir yaranın üzerine konmuş ilahi bir şifa gibiydi. İnsan topraktan yaratıldı ve ruhla şereflendirildi. Bir gün gökyüzünden gelen o kutsal çağrıyla uyandırıldı. Kur'an'ın dediği gibi, biz insanı süzülmüş bir balçıktan yarattık. Ama mesele sadece yaratılmak değildi. İnsan öyle bir emanet yüklendi ki, ne gökler, ne yer, ne de dağlar taşımaya cesaret edemedi. Emaneti biz göklere, yere ve dağlara sunduk. Ama onu insan yüklendi. Gerçekten o çok zalim, çok cahildir. İşte tam da bu ayetteki gibi vahiy indi, insanı kendine hatırlatmak için. Ruhu uyandırmak, kalbi arındırmak ve unutulan hakikati yeniden göstermek için.
Kur'an sadece bir kitap değil. O, vicdanın derinliklerinden gelen, kalpleri sarsan, zihinleri titreten bir ses. Bazen bir anne duasında yankılanır. Bazen bir gencin mücadelesinde, kimi zaman yaşlı bir adamın gözyaşlarında. Unutma ki vahiy seni hatırlatmak için geldi. Çünkü seni yalnızca hakikatle uyanan bir kalp kurtarır. Bu Kur'an bana vahyedildi ki onunla sizi ve eriştiği herkesi uyarayım. Kur'an sadece geçmişin değil, bugünün ve yarının pusulası. Her harfi bir diriliş, her ayeti bir ayar, her suresi bir yol haritası. Ama bu yolun yolcusu olmak cesaret ister. Çünkü bu yol sürüden ayrılmayı, kalabalıkların putlarını yıkmayı ve alışılmış din algılarını sorgulamayı gerektirir. Kur'an'ı sadece okuma, onu yaşa. Sadece seslendirme, onunla ses bul. Sadece anlamaya çalışma, onunla var ol. Çünkü vahyin amacı seni bilgiyle donatmak değil, seni yeniden inşa etmektir. Kardeşim, artık bekleme vakti değil. Şimdi Kur'an merkezli bir dirilişe uyanma zamanı. Tarikat perdelerini, cemaat kalıplarını, kişisel tanrıcılıkları bir bir yık ve yalnızca Allah'a kul ol. Çünkü hakikate giden tek yol onun indirdiği nurdan geçer. Sevgili dostlar, bu video size değer kattıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hakikat yolculuğunda birlikte yürümeye devam edelim. Selametle kalın.